Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Arife Gökçe'nin kaybolmasındaki esrar perdesi aralanmaya devam ederken çıkan ayrıntılar şoke ediyor. Gökçe'ye cinsel içerikli mesajlar attığı öne sürülen Sinan hakkında canlı yayında olgun kadınları taciz ettiği iddia edildi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Askerlik arkadaşı Sinan için banyo yapmazdı, yaptım derdi ama kırk kişiyiz, banyo yaptığını hiç görmüyorduk derken bir başka kişi yolda gördüm, çok affedersin pantolonunu indirip cinsel organıyla hareketler yaptı diye konuştu. Tokat'ta on iki torun, beş çocuk sahibi Arife Gökçe on yedi Aralık'ta kayboldu. Şüpheli olayda Gökçe'nin kaçırıldığı iddiası da değerlendirilirken olgun kadınları taciz ettiği öne sürülen Sinan'ın Gökçe dahil birçok kadına tacizde bulunduğu ortaya çıktı. Son programda Sinan hakkında mide bulandıran iddialar ortaya atıldı. Sinan'ın kayınvalidesine taşla saldırıp ne güzelsin, şirinsin dediğini öne süren Serkan Ölçer canlı yayına telefonla bağlanıp şunları söyledi. Televizyonu parçalamamak için kendimi zor tutuyorum. Annem ve kayınvalidem sinirden evden çıkıp gitti. Bu Sinan eşimin annesine bir yıl önce Tokat'ta taşla saldırdı. Yolda önünü kesmiş. Ne kadar tatlısın, güzelsin, şirinsin demiş. Sonra kayınvalidem bunu eşime anlatmış. Sinan'ın askerlik arkadaşı Serhat Şimşek'in anlattıkları da dikkat çekti. on iki ay aynı koğuşta kaldık. Birine gıcık kaptığında mutlaka zarar veriyordu. Genelde olgun kadınlarla konuşuyordu. Olgun kadınlardan hoşlanıyordu. Banyo yapmazdı, yaptım derdi. Ama kırk kişiyiz. Banyo yaptığını hiç görmüyorduk. İsmini vermek istemeyen seyircinin iddiaları şok etkisi yarattı. Ben işten dönerken bu adamı gördüm. Çok affedersin, pantolonunu indirip cinsel organıyla hareketler yaptı. Görünce emin oldum. O kişi kesinlikle Sinan'dı. O gün korktum ve kaçtım. İzleyicilerden biri de Sinan'ın altmış beş yaşındaki annesine taciz ettiğini öne sürerken şu ifadeleri kullandı. Benim kanser hastası altmış beş yaşındaki annem buna acıdı. Tost almak istedi. Ama o sırada annemin göğüslerini sıkmış. Annem bunu sonradan söyledi. üç senedir ben bu olayı unutamadım. Sen sapıksın. Allah'tan kork. Erkek değilsin sen. Sinan bunun karşılığında yalan. Ben ne zaman tost al demiştim yanıtını verdi.